Çok özledim anne.
Biraz daha dayan yavrum. İnsanlığın annene ihtiyacı var. Sabret, sabret inci tanem, bekle beni. Döneceğim mutlaka, sabret. Ağlama ne olur, vazgeçme, bekle beni. Döneceğim mutlaka, sabret.
Bugünlerde
İnsanlığın annesi göklerden sizlere imrenerek bakıyor.
Çünkü sizler kendi yavrularınızdan uzakta,
Bütün şefkatinizle insanlığa kol kanat geriyorsunuz.
Ülkemizin fedakar anneleri, size minnettarız.
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Yüreğinizdeki sınırsız sevgi ve sabır için çok teşekkürler. Anneler Gününüz kutlu olsun.